Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zat. Bugün sizlere beraber arkadaşlar hiç sevmediğim iki tane YouTube kanalı göstereceğim. Daha fazla da gösterebilirim yani bu kanalları. Birincisi Bomba Stars. Onza hayırdır lan? On bakın bakın ne yazdım. Sen kimsin lan? Ben burada uğraşıp size neler gösterdim ve sen de bana kötü mü diyorsun? Bir de bak bak. İğrenç yazmış. Çok kötü videoların, çok kötü. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Haydi WhatsApp'tan telefon numaranı ver. Konuşalım mı? On gıcık oluyorum ya böyle kanallara. Ben bu kadar burada o kadar emek harcamışım. Köyleri falan bulmuşum. Gelip bana çok kötü diyor. Sensin lan kötü. Al diğer bir sevmediğim kanal ise bu. Asıl kahraman. Lan sen hile mi açtın? yirmi dokuz yirmi dokuz bir de lan. Video var. Aha da balon kafa kim? İşte burada çalmış benden. Bakın B dördüncü bölüm falan diyor. Ama abi burada benden kopyalamış.
Bir de aşağıdan video like atarsanız da çok mutlu olurum. İlk yarım saatte gelen tüm güzel yorumlar bin mini izlendi.
Ah. Mesela bu. Ben balon kafanın kim olduğunu bulmuştum. Balon kafanın daha doğrusu baby olduğunu bulmuştum. Ve de balon kafa kimi baby olduğunu gösteriyor. Abi yani benden çalmış. Ben balon kafa kim videosunda balon kafanın baby olduğunu söylemiştim. Ve bu da gitmiş tam o sırada abi gelmiş balon kafa kimi yapıştırmış. İşte bu aga. Görüyorsunuz. Ve bu nasıl böyle videolar çekiyor ben de anlamadım. Bu basit yaptık. Mesela nasıl iki kişi oynuyorsunuz? Ya bu kanal benim içerimiz çaldı. Yani hem seviyorum hem sevmiyorum. Güzel videolar var. Mesela Minecraft, Minecraft'ta Minecraft, Nuba video var falan. Güzel oluyor. Ne ara yol gezer buldun lan sen?